Arduino ile ilk deneyimiz L E D yakma. İlk olarak kullanacağımız elemanlar bir adet kırmızı L E D. İsterseniz farklı bir renkte kullanabilirsiniz. L E D'lerdeki bacaklarda biri uzun, biri kısadır. Kısa olanı unutmayalım taktığımız yerde. O çünkü e, G N D kısmına denk gelecek. Kullanacağımız direnç iki yüz yirmi ohm. Üzerine baktığımız zaman kırmızı kırmızı kahverenginde olmakta. Bu iki yüz yirmi ohm anlamına gelmekte. Direnci kısa bacağa takıyoruz. Sıra kablolara geldi. G N D mavi kablo. dokuz, dokuzuncu pin sarı kablo. Mavi kablo direncin sağ tarafındaki bacağı. Sarı kablo da L E D'in uzun bacağı olan diğer bacağa takılmakta. Devremiz bu şekilde tamamlanıyor. Programın dosyalarını, indirme dosyalarını YouTube videosunun altındaki linklerden alabilirsiniz. Yalnız orada otuz iki bit ve altmış dört bit şeklinde iki tane dosyamız var. Bilgisayarınıza bundan birini kurmanız lazım. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Bilgisayarım simgesine gelin, sağ tuş deyin. Özellikler kısmını açın. Burada sistem türünün, yani işletim sisteminin otuz iki bit mi altmış dört mi bit olduğunu buradan görmeniz lazım. İşletim sistemine göre de onu kurarsınız. otuz iki bitlik işletim sistemi ise Snap for Arduino otuz iki bit diyorum. Gelen exe'de çift tıkladım. Evet. Next, next, next. Create a desktop icon'ı işaretleyin. Install deyin. Kurulumu bilgisayarın hızına göre değişecektir. Evet. Kurulum bitti. Şuradaki tiki kaldırıyorum. Snap'ı finish diyorum. Burayı kapattım. Ah, yeşil renkli olarak gözükmekte.
İngilizce olarak program gelirse şuradan language, buradan Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman e, blokların Türkçe'ye çevirmiş halini görebilirsiniz. E, sonra yapacağımız bir işlem de yine videonun altında linkini verdiğim Firmata X M L dosyasını indiriyorsunuz. Bunu sağ tuş veya şöyle aç diyelim, çift tıklayarak bir klasör oluşturun. Firmata ve X M L diyelim. Şuradaki klasörleri seçip getirip içine atıyorum. Şimdi bunları yüklememiz lazım. İlk olarak Robolab Firmata'yı yükleyelim. Bu Arduino Uno kartımızın Snap for Arduino programı görmesini sağlamak için kullanılıyor. Bunun için Arduino Uno kartınızı U S B, U S B ucuna bağlayın. Robolab Firmata Arduino file. Tabi, e, bu programın açılması için, bu dosyanın açılması için Arduino programının da bilgisayarınızda kurulu olması gerekli. Gelen ekranda hayır diyorum. Araçlar kısmı, port. Portlarda com üç, com beş genelde büyük olanı tercih edin. com beşi tercih ettim. Yükle diyorum. Alt tarafa dikkat edin. Yükleme bitti şeklinde uyarı verdiği zaman programı yüklemiş sayılıyoruz. Eğer hata verirse Arduino kartın üzerindeki turuncu düğmeye bir kere basın, tekrar yükleyin. Yine hata verirse bir kere basın, tekrar yükleyin. iki üç sefer yapınca yüklemenin olduğunu göreceksiniz. Bu sadece Snap for Arduino ile ilk çalıştığınız zaman yapılan bir olay. Eğer Snap for Arduino üzerinde birden fazla çalışma yapacaksanız tekrar tekrar yüklemenize gerek yok. Ama mBlock'la yaptığınız bir çalışmadan sonra tekrar Snap for Arduino ile çalışıyorsanız yine e, Robolab Firmata'yı kesinlikle yüklemeniz gerekli. Bunu unutmuyoruz. Yükleme tamamlandı. Kapattım burayı. Şuradan seri port bağlantıda com beşe tıkladığımız zaman bağlantı yapıldı dediği an itibariyle evet bağlandı, kartımızı görmekte. Sonra da e, Arduino Uno kartımızın üst tarafında eksik blokları görmektesiniz. Fazla diğer blokları da almak için gelip içeri aktar diyoruz. Firmata X M L dosyasındaki üç Robolab bloklar V bir X M L dosyasına tıklayıp aç diyorum. Bana gerekli olan bloklar da burada yer alacak.
Kod bloklarını eklemeden önce şuradaki menüleri önce tanıtayım. Renklerine dikkat edin. Ee, zaten deney föylerindeki renklere göre kodları buralardan bulabilirsiniz. Kontrol blokları sarı renkli olarak gösterilir. Tıklayınca şurada sayfası açılır. Tabi bloklara ulaşın, ulaşmak için öncelik olarak şuradaki karakterin seçili olması lazım. Arduino'ya mesela tıkladım. Karakterde bloklar gözüküyor. Sahneye tıklayınca bunları görmeyebilirsiniz. Karakterin seçili olduğunu özellikle dikkat edin. E, renkli olarak değişkenler, işlemler her birine tıklayınca buradaki menü elemanlarını görebilirsiniz. L E D yakma uygulamamızın kodlarını atalım. Tıklanınca bloğumuz ve tuşa basınca bloğumuz, yanındaki ok işaretini tıklayınca daha fazla seçeneği görebilirsiniz. Tıklanınca ne olmasını istiyorum? dokuzuncu pinin yanmasını istiyorum. Sayısal pin D değerini yap şeklinde bir blok var. Buraya hangi pine bağlamıştık L E D'i? dokuza. dokuz yazıyorum. Yan tarafında bir kere tıklarsam yeşil, ikinci sefer tıklarsam kırmızı olur. Tıklanınca yanmasını istediğim için yeşil renginin almasını istiyorum. Sonra bu bloğu aldım. Kopyala dedim. Şimdi boşluk tuşuna geldim. Boşluk tuşuna basınca kapanmasını istiyorum. L E D'in sönmesini istiyorum. O zaman bir tıklamayla kırmızı renk almasını sağlayabilirim. Şimdi devremizi kontrol edelim. Seri port bağlan. Büyük olan portu seçiyorum. Önceden firmata yüklediğim için şu anda bağlandı diye me- mesaj geldi. Tamam diyorum. Yüklemeyi yaptıktan sonra şuradaki yeşil tuşa basıyorum. Şu anda L E D tıklanınca yandı. Şimdi klavyedeki boşluk tuşuna basıyorum. L E D söndü. Tıklayınca yandı. Boşluk tuşuna basınca söndü.